İstanbul'da gül mevsimi başlıyor. Şehir 36 çeşit gülle renkleniyor. Soğuğa, sıcağa, hatta hava kirliliğine bile dayanıklı bu güller yılın 8 ayı da çiçekli kalıyor. Güllerimizin özelliklerinden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki güllerimiz eksi 35 derece soğuğa ve 50 derece sıcaklığa karşı dayanıklıdırlar. Aynı zamanda verimsiz topraklarda gelişebilen güçlü bir kök sistemine sahip, fazla bakım istemeyen, hava kirliliğine dayanıklı bir türümüzdür.
Güllerimizin üretim aşamasında nasıl bir proje yürütüldü?
Sosyal sorumluluk projeleri kapsamında Bursa ve Sakarya'daki üretici kooperatiflerinde alım garantili sözleşmelerle çoğunluğunu kadınların oluşturduğu kooperatiflerde ürettirmekteyiz. Bu şekilde ekonomik anlamda istihdam sağlayıp aynı zamanda kentlere olabilecek göçleri bir nebze de olsun engellemiş bulunmaktayız.
Güller İstanbul'a ne zaman dikilecek ve onları nerelerde görebileceğiz?
Mayıs ayında açmaya başlayan güllerimizi Haziran ayı itibariyle dikimlerine başladık. İstanbul'un birçok noktasında park, bahçe ve korularda göreceğiz güllerimizi. Yılın 7-8 ayı, yani yaklaşık Kasım-Aralık aylarına kadar bol çiçekli şekilde kalacak güllerimiz.
Park, bahçe ve yeşil alanlarımızda güllerimizi görüp beğenenler, evlerini de onlarla süslemek isteyenler gülleri nereden edinebilir?
İstanbullular bahçemarket.com sitesi üzerinden ve 11 ayrı noktada bulunan bahçe marketlerimizden güllerimizi temin edebilirler.
16 milyon için çalışıyoruz.